Yaşadığımız bu cennet vatanın üzerinde bu gibi müthiş çeşmeler var. Doğada yol üzerinde yapılmış bir sürü eser var. Bu da asfaltın ana yolun kenarında olan şöyle kendini saklamış diyebiliriz. Fakat suyu gayet güzel akıyor ve iyi bir işçilik yapılmış. Güzel bir çeşme burası. Sonradan her zaman aslında buradan gelip geçiyoruz. E, fark edemiyoruz. Çünkü yolda çok hızlı hareket ettiğimiz için bu e, dünyanın güzelliklerini bazen fark edemiyoruz. Böyle bir güzel çeşmeyi çeşmenin yanında durup bazen vakit geçirmek gerekiyor. İnsanlar e, doğada kendine vakit ayırmalı diyoruz ya. Böyle eserlerin yanında da vakit ayırmak gerekiyor. Hiçbir şey yapmasak bile gelip çeşmeye dokunmak, suyunda elimizi yüzümüzü yıkamak, biraz su içmek, bu çeşmeleri ayakta tuttuğuna inanıyorum. E, bunların da sanki bir e, canı var, bir e, hissi var, bir duygusu var diye düşünüyoruz. Çünkü ilgilenilmeyen, yanında hiç durulmayan çeşme bir gün mutlaka suyunu kesecektir diye düşünüyoruz dostlar. Böyle güzel eserlerin yanında mutlaka gelin. Siz de beş dakikada olsa mutlaka durun. Bir dediğimiz gibi elinizi yüzünüzü yıkayın. Bir bakalım ee, bu çeşmenin üzerinde herhangi bir isim cisim herhangi bir şey yok. Ee, tam yol kenarında güzel bir çeşme. Üzerine de el işçiliğiyle şöyle bir kubbe diyebiliriz. Gerçekten bence çok güzel bir e, şey olmuş. Burada görüyorsunuz cam bardağı var. Şurada bir zincir var. Muhtemelen bu zincir burada daha önce bardak için tasarlanmıştır. Şurada bardağı vardır. Kırılmış veya bir şeyler olmuştur. Ama sonradan bu cam bardağı da koymuşlar. Üzerine yosunlar bağlamış. Bunlara gelin, dokunun, elinizi yüzünüzü yıkayın. Ve doğada beş dakikada olsa mutlaka zaman geçirin. Yolumuzun üzerinde dediğimiz gibi arabalar gelip geçiyor. beş dakika, evet. beş dakikada olsa vakit geçirmek lazım. Geçen Şükrü abiydi. Tanıyoruz. Şükrü abiye de selam olsun. Şükrü abi böyle yerlerden geçerken beş dakika zamanınızı ayırın. Değilim. Do- dostlar sizi kameramanımız Fatih'in e, müthiş çekimleriyle baş başa bırakıyorum. Buyurun.
Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.